Uzunca bir süreden sonra herkese selam gençler. Biliyorsunuz uzun zamandır yoktum. Bunun sebebi 23 Nisan 2022'de talihsiz bir kaza geçirdim. Kaza sonucu ben ve 11 bir tık hasar aldık. Bende şu an pek bir sorun kalmadı yani. Az bir şey hareket engeli gibi bir şey oldu böyle. Fazla gaz veremiyorum. 11 bir tık pert diyebiliriz. O yüzden satmak zorunda kaldım onu. Bir de bazı olaylar yaşadım. Şimdi kaza yüzünden onları anlatayım size. Kazada <laughs> tamamen suçsuz olmama rağmen, yani hiç suçum olmamasına rağmen o zaman parasıyla yaklaşık 10.000 küsur para cezası, 3 ay ehliyete el koyulma ve ehliyet iptal cezası yiyordum. Çok şükür ehliyetim iptal edilmedi ama yani gereksiz sebepler yüzünden ehliyetim gidiyordu. Bunun sebebini sorduğumda ise motorum o zamanlar Hyosung GT 250R'dı, yani 11. 250 cc ama benim ehliyetim 125'lik H1 olduğundan, yani Türkiye'ye kıyasla A1 olduğundan beni yetersiz ehliyet yerine direkt ehliyetsiz yazdılar. O sebepten dolayı evime bir ay sonra polis geldi. İşte böyle böyle durumlar falan var diye beni aldılar. Gittik, ehliyeti falan teslim ettim. Hepsini verdik. O esnada da sigorta benim motorumu karşılamadı, karşı sigorta. İşte yok yaptırıyoruz, yok şöyledir, yok böyledir derken yaklaşık bir 3 ay falan beni oyaladılar tertemizinden. Ben burada öne geçeyim mi? Geçeyim ya. Bizi çok temiz bir şekilde oyaladılar. En son dedim dur, olmayacak böyle. Gittim konuştum sigortayla. Dediler ki sana 10.000 lira para verelim. Al kendin yaptır, biz motorun parçasını bulamadık burada. Gittim, parçalar araştırdım, liste çıkardım, 25.000 lira tutuyordu. Götürdüm, dedi ki işte bu kadar fazla biz vermeyiz. Teklifimiz 10.000 liradır. Eğer ki bunu kabul ediyorsan gel bugün paranı verelim. Ben de hayır hayır dedim. Masrafı 25.000 lira, nasıl 10.000 lira alabilirsiniz falan yaptım. Bu sefer de onlar da dedi git o zaman yasa hakkını kullan dedi. Tamam dedim. Gittik bir tane avukat tuttum. Avukat sağ olsun, yani çok teşekkür ederim eğer bu video denk gelir de izlerse. Onun sayesinde yaklaşık bir yıl sonra mahkemeyi kazandık. Yani hem motor bende kaldı, hem masrafını çıkardım, hem benim bu sakatlık payı falan filan bir ıvır zıvır bir şeyler oldu işte. Onları çıkardık. Ardından ben 11'i sattım. Şimşeği bulduk. Böyle bakımsız hurda bir şekilde. Aslında videolar daha erken başlayacaktı ama şimşeği aldıktan ben bir hafta sonra piston çizdim.
<laughs> Yani biraz saçma ama evet, piston çizdim. Bu yüzden çekemedim video falan. Gittik yurt dışından parça siparişi verdim. Uygun bir piston olmadığından 57 mm'lik Big Bore kit aldık üzerine şu an. Performans kiti var. Karbüratör falan büyüttük 34'lük. Birazcık <laughs> ıh yaptı ama toparladım şu an. Şu an tek sıkıntısı exhaust kaldı. Exhaust'ta Aprilia RS 125'leri bilen bilir. Böyle power valve denen bir şey var. Güç şeyi, valve'ı. Motosiklet düşük devirlerde o valve'ı kapalı tutuyor. Sen bu gazı ne zaman açarsan o kapak oradan açılıyor ve içeri hava basıyor. Turbo gibi düşün ya, bildiğin turbo. Böyle bir parça var. Pistonu kapatıyor, hava almıyor oraya, yakıtın yandığı yere. Sen gazı ansın şöyle açınca o kapak açılıyor böyle, içeri havayı basıyor. Bu da sana güç artışı veriyor. O parça bununla bozukmuş. Tamir edecektik falan filan, baktık olmadı. En son biz onu şey yaptık. Full dörtlü ne için yaktım? Video çekiyorum abi. O dörtlü yaktı. Aha, kafamı karıştırdın. O parçayı açık bıraktık biz böyle. Yani kapalı kalıyor ya. Sürekli açık olduğundan alt devirlerde motor boğuluyor gibi böyle tekliyor. Birazdan gösteririm falan, denk gelirse tık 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 oluyor böyle. Üst devire gelince motor kendini öne doğru atmaya başlıyor zaten. Yarış videosu falan çekmeyi planlıyorum ama önce bir motoru toparlamam gerekiyor. Bir daha alacağım bugün. Çünkü o kazada, aslında o kaza anlattım mı işte, her neyse işte o beton girdim mevzu da Instagram'dan görenler biliyordur. Girenler görenler. Abi vidalar falan çıktı. Oradan kırıldık bir kısmı. Şurada çatlak var mesela. Ortası yarıldı. Bunları bir yaptırabilirsem ufak bir yarış videosu veya hızlanma videosu falan filan çekebilirim. Zaten elimde ufak bir ekibim var. Onlarla beraber artık her hafta şey düşünüyorum. Benim fotoğraf çekmezsin değil mi? Teşekkür ederim. Bak böyle oluyor mesela şu anda. Üst devire geldiğinde düzeliyor ama alt devire gidişinde boğuluyor makine. Neyse konumuza dönelim. Elimde ufak bir ekip var. Ekipte çeşit çeşit motorlar var işte. Hatta Aprilia rs125 iki zamanlının yeni kasası da var. Sırayla ya onları yarıştıracağım ya ben yarışacağım. Böyle YouTube'da olmayan bir konsept üretmek istiyorum. Yavaştan çalışmalara başlıyorum. Tripod falan filan ayarladım işte. Yarış yapılacak alan bulmaya çalışıyorum şu anda. Yüksek ihtimal Kıbrıs'ta olanlar biliyordur. Tünel var. Tünele götüreceğim oradaki ya grup arkadaşlarım falan. Orada denemek isteyen olursa yani onları zorlamayacağım ama kesinlikle yapacaksınız. Onlarla yarışacağım, yarıştıracağım. Hem bu sayede insanlar hangi motor hangi motordan daha hızlı, nasıl motorlar falan filan tarzı içerikler oluşturmayı planlıyorum. Peki şu an kiminizin gözüne çarpmadı, eski takipçilerim için söylüyorum. Ki onlar da hala izliyorum bilmiyorum yani 2 yıldır video atmıyorum ama Kanalın adı değişti. LustRider'dan Riderwise'a geçirdim ismini. Bunun sebebi LustRider Google ve YouTube üzerinden bir tık uygunsuz içeriklere kayıyor. Çünkü Lust'ın anlamı şehvet, şöhret olduğundan bazen artı 18 şeyleri gösterebiliyor karşınıza. Dedim yani şimdi benim izleyicilerim yaşı küçük olabilir, büyük olabilir. Böyle bir olumsuz örnek olmak istemediğimden yeni bir isim arayışına geçtim ve Riderwise'a karar verdim.